Bugün sizlerle birlikte bir video çekeceğim. Hmm, bu videonun da arkadaşlar görevlerimizi yaptık arkadaşlar. Bu videonun başına belki öyle koydum. Arkadaşlar gördüğünüz gibi burada üç tane görevimiz var. Bunların hepsini teker teker yapacağız. Bu arada arkadaşlar videoya geçmeden önce size bir ricam, duyurum olmaktadır. Arkadaşlar bu videoya bu videoya tam tamına beş like gelirse arkadaşlar yarın yarın bu videoya beş like gelirse yarın görevler, kendi kendime görevler kuracağım arkadaşlar. Ve o görevleri yapamazsam cezasını da çekeceğim arkadaşlar. Yani bu video beş like gelsin ve o videoda size gelsin. Arkadaşlar o video çekenden sonra ve size bir oyun, bir söz diyeceğim. Ee, o videoda da diyeceğim ki e, video e, yorumlarda yazın ki e, ne görevleri yapayım, o görevleri yazın mesela. Yazın ki Rosa'yla beş beş kill alamazsan mesela üç yüz altmış taş al. Yok, üç yüz altmış yok da mesela en pahalı skin al falan filan arkadaşlar. Öyle yazabilirsiniz. Ee, yani beş like gelsin, videoda gelsin arkadaşlar. Evet, şimdi videomuza geçelim. Arkadaşlar bu arada size bir duyurum olacaktır. Ben evvel e, ilk başladığımda YouTube'a bir kupaydım. Şimdi altı bin kupayım. Ve ben ilk başladığımda YouTube'a sıfır abonecim vardı. Sadece bir abonecim. O da benim hala e, teyzem kızı Gülay'dı arkadaşlar. Oydu sadece. Ve şimdi ise sizin sayenizde yedi sekiz abonem oldu arkadaşlar. Tam tamına yedi abone beni arttırdınız. Size çok minnettarlığımı sunuyorum arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada siz bana like attıkça bana YouTube'dan para gelecek ve ben o parayla tabii ki de kendime güzel ekipmanlar alacağım. Güzel şeyler alacağım ki size güzel kaliteli videolar sunmayı istiyorum arkadaşlar. Size kaliteli videolar sunacağım. Ve <clears throat> daha güzel, daha ve daha güzel videolar da çekeceğim arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada size bir duyurum var. Bunu Allah belanı versin ya şöyle. Arkadaşlar ben bir gün video atmadıysam sanın ki yani işim var, işim çıktı. İkinci gün video atmadıysam ıı, sanın ki hastayım. Üçüncü gün video atmadıysam bilin ki ölmüşüm ben. Çünkü <laughs> arkadaşlar ben her gün video atmaya çalışıyorum. Bazen atamayınca da işim çıkıyor. Onu her zaman dedim. Ya da veya ödevlerimi yapıyorum arkadaşlar. Ay öleceğim şimdi. Arkadaşlar ben daha dörtte okuyorum.
Ve kanalımı var arkadaşlar. Yani. Oğlum ölsene be Poco. Oh. Bir saattir vuruyorum, can basıyor ya. Sinirim bozuldu. Ya arkadaşlar bakma la. Olmadı. Arkadaşlar bu arada bu videoya yedi sekiz like gelir. sekiz diyorum lan. Öleceğim şimdi. Ancak. Hayır arkadaşlar ya. Ah öldüm ya. Oh kupa. Az gitti ama olsun. Neyse. Arkadaşlar bu videoya beş like gelirse dediğim gibi yarın görev yapma videosu gelecek. Siz bana görevler, ben kendime görevler yapacağım. O videonun altına görevlerimi yazın. Çabuk çabuk konuşuyorum biliyorum, kendim yaptığım ki sıkılmayın. Evet şimdi videomuza devam edelim. Ne lan? Arkadaşlar bu arada ne diyorum lan ben? Ha. Bu arada arkadaşlar ben bunu gün ortası yapıyorum. Ve gün orta gün orta akşam saatinde akşam saat dörtte, dörtte işlemiş yani. Dörtte buçuk geçiyor. Heh, ölebilirsin. Evet arkadaşlar dörtte çeyrek geçiyor ve Allah herkesin orucunu kabul etsin arkadaşlar. Buradan böyle oruç tutanlarımıza Allah oruçlarını kabul etsin. Allah tüm dualarını kabul etsin arkadaşlar diyerekten videomuza devam edelim arkadaşlar. Ve e, evet arkadaşlar. Hmm, bu arada video mesela oruç tutanlar bu videoya aşağıdan böyle böyle hmm, yok mu kalp atsın. Oruç tutanlar aşağıdan yorumlar yerine kalp atsın arkadaşlar. Ve kalp atıp yazsınlar ki ben oruç tutuyorum falan filan yazsınlar arkadaşlar. Ve ben de o yorumlara bakayım. Ve arkadaşlar siz bana like attıkça tabii ki de ben birinci oldum lan çabuk. Siz bana like attıkça ben daha çok mutlu oluyorum arkadaşlar. Size böyle mutluluğumu görüyorsunuz. Görüyorsunuz. Ben videoları çok aktarıyorum öyle mutluluğumu. Çünkü arkadaş, çünkü arkadaşlar biz daha yeni başladık YouTube'a ve şimdiden abonemiz çok almaya başlıyor arkadaşlar. Bunlar sizin destekleriniz sayesinde ve sizi çok seviyorum arkadaşlar. Hmm, evet, şimdi oyun hakkında biraz konuşalım. Arkadaşlar bu arada size çok üzücü haberim var. Çünkü benim destansım yok. Kupam altı bin ama bir destansım yok arkadaşlar. Ama arkadaşlar size bir söz diyeceğim. Benim bir köhne hesabım vardı. Benim bir salçalı hesabım var. Salça diyorum ben. Arkadaşlar benim bir eski hesabım vardı. O hesabın adı Surge'dü arkadaşlar. Arkadaşlar siz bilmiyorsunuz. O savaş kutusu yok mu? Onda bana Crow çıkmıştı arkadaşlar. Crow, Crow, resmen Crow'u Arkadaşlar öldüm ya Rico. Ne yapıyorsun ya? Oha ama ya. Arkadaşlar ondan bana Crow çıkmıştı. Ben çıldırmıştım. <laughs> Diye çıldırmıştım arkadaşlar. Diye çıldırmıştım. <laughs> Yapıyorum lan ben bunu. Çıldırmıştım arkadaşlar. Ve o zamanlar tabii ki de üç bin kupa idim. Şimdi beş bin kupa iyiyim. Aa, daha doğrusu altı bin kupaya artık ulaşıyorum arkadaşlar. Ve daha <laughs> daha bir efsanevim yok arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar ben cap canlı bütün derim var ya. Allah belanı versin. Arkadaşlar gördüğünüz gibi ben cap canlı sizden her zaman böyle kupa kasıyorum arkadaşlar. Cap canlı kasıyoruz işte. Ben YouTuber'lar gibi evvelden kasıp sizinle paylaşmıyorum. Ben mesela görmeden ben mesela telefon çektiler. Mesela ben bin kupaydım. bin kupaydım arkadaşlar. Öleceğim lan Dynamike. Ne yapıyorsun? Mesela ben arkadaşlar bin kupaydım ve o benim en birinci videomuydu arkadaşlar. Lan Dynamike Allah belanı versin lan. Yakına karsam var ya. Ölecek de kendisi de biliyor da. Öleceğim lan, yapma yapma yapma. Hayır hayır. Hayır hayır arkadaşlar. Canı koysa öleceğim de. Evet arkadaşlar. Yani ben sizden paylaşıyorum full kupalarımı. Mesela ben birinci videomda bin kupaydım. Oha. Altı bin sekiz koyuyor lan. Şimdi bu şeyler. Oğlum ne koyuyor? Taktılar bana kafayı ya. Oğlum ne vuruyorsunuz? Hayda. Arkadaşlar full tuvaletini aldım ya. Bu nasıl bir şey olabilir ya? Aa, sarı şey basacaktık ya. Tekrar oynadık arkadaşlar. Uy, telefon yine düştük lan. Basamadık ya. <laughs> Ben niye dakikada böyle alıyorum la? Yuuu. Dost olak mı la? Dost olak mı? Ana arkadan dost oldum. Yılda bir. Zekeriya yanına. Ne diyorsun lan sen? Ne şekil şukul yapıyorsun lan benim dostuma? Ne lan oradan? Ne şekil şukul Ne yapıyorsunuz lan bana?
I rose to the occasion.
Arkadaşız değil mi? Arkadaşız. Arkadaşlar ben size bir şaka yapacağım. Şaka değil de. Lan ne vuruyorsun bana? Dümbük. Vallahi yanıma gelse parçalarım. Lan dümbük.
Botany for the win.
Lan dümbük. Arkadaşlar size bir hikaye anlatacağım dedim ya. O hikaye şeydi. Aa! Arkadaşımı öldürdü. Dümbüğe bak sen. Lan ne yapıyorsun? Arkadaşlar iki bin koyuyor. Hayda. Arkadaşlar bu arada diyemedim ya bir sözüm. Arkadaşlar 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 arkadaşlar. Geriye kaldım mı? Arkadaşlar siz ve gülmenin şeyim buydu. Ben mesela ben El Primo oynan tam tamına arkadaşlar üç bin canım vardı. Yakına bir tane Crow geldi. on arkadaşlar on şey vardı. Crow. Ben El Primo'ydum arkadaşlar. Yakınıma geldi. Dedim öldürürüm. on şey vardı arkadaşlar. Yükü vardı. Dedim öldürürüm. Crow bana arkadaşlar bir tane koydu ve ben öldüm. Hem de düz dibime kalmıştı arkadaşlar. Bir tane koydu, ben de öldüm. Yeah. İhametime kavuştum arkadaşlar. Bayağı üzüldüm orada. Diye arkadaşlar. Yani video kaç dakika oldu lan? Arkadaşlar bu arada nasıl bakıyorsunuz, like atın. on dakika olmuş lan video. Hayır. Arkadaşlar bu arada her zaman dediğim gibi ben daha montaj yapmayı bilmiyorum. Çünkü daha dörtte okuyorum arkadaşlar. Ve siz de beni desteklersiniz arkadaşlar. Ben daha çok para kazanacağım ve oku, okuyacağım, okuyacağım, okuyacağım. Mesela montaj yapmayı da öğreneceğim. Ee, mesela evet ya. Okuyacağım. Sonra e, Kompüter Üniversitesi'ni kazanacağım. Bilgisayar Üniversitesi'ni kazanacağım arkadaşlar. Ondan da montaj yapmayı öğreneceğim ve size montajlı videolar çekmeye çalışacağım. O kıyamıyor ki man. Aa koydu. Kim koydu lan mal? Aa çok koyuyor. Hayır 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 bulaşma bana. Hayır bulaşma bana. Çok koyuyorsun lan sen bana.
Arkadaşlar. La beni niye öldürüyorsunuz la? Ben ne yaptım la size? Ay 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 ay. Arkadaşlar beni çok vuruyorlar. Ay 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 ay. <laughs> Arkadaşlar burada şaka yapıyorum. Arkadaşlar bu Rosa'nın ve Poco'nun görevini bitirelim. Videoyu bitireceğim. Çünkü on kez tekrar oynasam arkadaşlar video otuz dakika olacak lan. Video otuz dakika olacak arkadaşlar. Aha vuram aha vuramıyor dedim, vurdu lan. Lan ne vuruyorsun? Arkadaşımızı tebrik ederim. Tabi arkadaşlar siz benim nasıl böyle tebrik ettiğimi görmüyorsunuz. Ben böyle tebrik ediyorum. Ördek gibi böyle vuruyor vuruyor tebrik ediyorum arkadaşlar. Gördünüz mü? Kuş sesi. <laughs> Evet arkadaşlar, öyle bir tane neyse böyle bir çırpışım var ama gerçek çırpış değil. Gerçek çırpışım bu. <laughs> Arada o çırpış da yaptım. Arada mı? Aa arkadaşlar bir de bu at çok böyle şanslı. Dost olalım mı lan? Manyak. Lan bak. Hiçbir olsa senden dost olmaz. Gel bari dedim ya. Bir dost olak. Oha. Spike öldürdü arkadaşlar. Nereye kaçtın nasıl? Beni öldüreceğini sanıyor. Ölüyorum. Ya kurtarın beni. Ben buradan kaçıyorum. Ya ölüyorum. Arkadaşlar bu arada elli aboneye, elli değil yüz aboneye gelin, yüz aboneye özel arkadaşlar. yüz aboneye özel Roblox videosu gelecek arkadaşlar. yüz aboneye özel arkadaşlar. Eğer yüz abone olursak ona özel. Hayda, hayırdır bir, bir adam var la. Arkadaşlar yüz aboneye özel bir tane Roblox videosu çekeceğim arkadaşlar. Hayda ne koyuyorsun? Öldük lan. Ama görevimizi tamamladık en azından. Tabii kupa da geldi. Yine arkadaşlar yüz aboneye özel size bir Roblox videosu çekeceğim. Hem de harikasından bir tane.
O videosu çekeceğim arkadaşlar. Ve orada hmm, güzel güzel videolar sunmayı düşünüyorum ve iki yüz aboneye de özel arkadaşlar. iki yüz aboneye özel. Belki size güzel bir tane daha aklımda değil kuracağım da. Size bir güzel oyun videosu çekelim belki. Korku, evet arkadaşlar. Ben hiç korku oyunu oynamadım bu arada. Mesela Granny olsun, Mama olsun. Ne bileyim yani. Scary Teacher olsun. Hiç oynamadım hayatımda arkadaşlar. iki yüz aboneye özel belki arkadaşlar. Telefonumda. Hayda ne geliyor lan kardeş? Bir kişi de olsaydı görevim. <laughs> Hayır ya. Evet arkadaşlar iki yüz bakın. Yine çok güzel bir teklif sunuyorum. yüz abonede arkadaşlar Roblox videosu, iki yüz abonede korku videosu gelir arkadaşlar. Korku videosunun gelmesini istiyorsanız iki yüz bin abone şimdiden yapın. Ve Roblox videosuna gelmesini istiyorsanız yüz video yüz abone şimdiden bence de abone olun bu kanala arkadaşlar. Arkadaşlar ben olsam yani abone olurdum. Çünkü o kadar eziyet verip çekiyorum arkadaşlar. Hayır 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 hayır. Oh kendime can basacağım. Anam. Abi telif yemeyeyim diye küfür etmiyorum ya. Hmm, diye arkadaşlar. Arkadaşlar burada video tak kaç dakika oldu lan? Bayağı bir olmuştur ha. Oha. on yedi dakika olmuş video. Ana. Arkadaşlar bu arada Tik'ten güzel oynayanlar aşağıdan yoruma. Ben Tik'ten güzel oynuyorum yazsın. Öleceğim lan. Arası ikisinin arasında öleceğim valla. Yine şöyle bir canla basayım da. Gelin de buraya da. Ha. Öldürün lan. Sivaslıyız la biz. Oha. El Primo ne yapıyorsun lan, şıkır şıkır hareketler. Ne yapıyorsun oğlum? Arkadaşlar bu arada hayatımda hiç böyle elli kuruş isteyen var mı lan? elli kuruş ver la. La kardeş elli kuruş ver la. <laughs> Diyenler aşağıdan yoruma mesela demek isteyenler aşağıdan yoruma elli kuruş yazsın arkadaşlar. Şşş yazsın arkadaşlar. Şu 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 şu. Çoklu şu yazsın arkadaşlar. elli kuruş. Kuruş ne lan? elli kuruş yazsın arkadaşlar. Arkadaşlar diyeyim lan. Şivene konuşuyorum. Yürü git lan buradan. Hayır hayır öleceğim öleceğim öleceğim. Lan ölecek lan.
Ne şakır şıkır yapıyorsun lan? Lan. Ne yapıyorsun lan? Şimdi gel lan buraya. Vurdun mu şimdi sen? Ne oldu lan? Oh be. Kısaltı benden mi şu arkadaşlar? Sinirlendim vallahi ya. Ben nereden ne yapacağını, ne yapacağını, ne yapacağını, ne. Arkadaşlar bu arada ben şimdi dün öğrendim. Ben keskin nişancılıkta çok iyiymişim arkadaşlar. Hayda. Niye öldük ki şimdi de? Neyse arkadaşlar bir görevime doldum. iki yüz elli iki yüz elli bir büyük kutu. Evet, gösteremedim ya. Bir büyük kutu. Ehe. yirmi beşte yine büyük kutu. Burası sanırım büyük kutu, savaş kutusu. otuzda belli ve mega kutu. Çuh. Arkadaşlar ben kendime söz verdim. Bugün e, Aprel'in Türkçe bilmiyorum da e, Türkçe ne diyorlar lan April'e? Arkadaşlar Türkçe yanından çıktı. Aklımdan çıktı. Ona göre bugün Aprel'in, hayır canım kendime can basayım da. Hayır lan. Hayır ya lan. Arkadaşlar ben Türkçe unuttum. <laughs> Bilmiyorum niye. Aklımda değil lan, nerede? Neyse arkadaşlar. Azerice diyeceğim. Bugün Aprel'in yirmisi arkadaşlar. Ben Aprel'in otuzu olmadan altı bin kupa alacağım arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada videoyu bitirmek zorundayım çünkü video yirmi dakika sürdü. Bayağı sürdü. Ben yapsam dediğim gibi otuz dakika sürecek arkadaşlar bütün görevler. Hatta kırk dakika bile sürebilir. Ona göre bay bay, güle güle, bye bye bye. Ve videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Piu.